Deprem, yer kabuğundaki enerjinin aniden serbest kalmasıyla oluşan doğal bir afettir. Ancak yaşadığımız acılar depremin değil, güvensiz ve denetimsiz binaların sebep olduğu yıkıcı etkilerinin sonucudur.
Her sarsıntı kaybettiğimiz geçmişimizi, anılarımızı ve yeri asla dolmayacak sevdiklerimizi hatırlatıyor. Sarmalanan acılar insan hatalarından, usulsüz inşaatlardan ve toplumsal denetimsizlikten kaynaklanıyor.
Güçlü ya da zayıf fark etmeksizin her deprem, gereğince inşa edilmemiş yapıları ölümcül birer tuzak, birer mezar haline getiriyor.
Binaların yaşamları söndürmesi sadece yapısal zayıflıklardan değil, bilinçsiz tadilatlardan, yetersiz denetimlerden, niteliksiz malzemelerden ve en önemlisi bir şey olmaz aymazlığından kaynaklanıyor.
Bu noktada suçlu deprem değil, ders çıkarmayı bilmeyen, günü kurtarmakla yetinen, insan hayatına olduğu gibi doğaya saygı göstermeyen, rant ve kazanç hırsıyla en temel güvenlik kriterlerini bile görmezden gelen çarpık anlayışlardır.
Yaşadığımız acılardan ders çıkarmak, yalnızca inşaat sektöründe köklü değişiklikler yapmayı değil, toplumsal şuuru ve hafızayı da canlı tutmayı gerektirir.
Güvenli ve dayanıklı binalar inşa etmek yalnızca insanlığı yaşatmaz. Tüm insanlığın kültürel mirasını, doğal dengenin devamını, ekosistemle uyumlu bir geleceği de kurar ve korur.
Bu nedenle yalnızca bugünü değil, yarını da düşünen bütüncül bir anlayışla hareket etmek artık kaçınılmaz bir zorunluluktur.
Unutmamalıyız ki suçlu, deprem ya da kader değil, suçlu, toplum olarak kolayca unutmayı seçtiğimiz, üzerine konuşmaktan dahi imtina ettiğimiz, susarak aslında onayladığımız, kısaca üzerimize almaktan kaçındığımız sorumluluklarımız. Toplumsal belleğimizi canlı tutmadığımız için yaşananlardan bir türlü çıkaramadığımız dersler.
Kayıplarımızı saygı, sevgi ve derin bir üzüntüyle anarken pozitif anlamda adımlar atılmasını yeğliyor, toplumsal hafızayı koruyarak bir daha böyle acılar yaşanmamasını temenni ediyoruz.